Bilindiği üzere dün ülkemiz Yunanistan'da genel milletvekili seçimleri yapıldı. Seçimlerin sonuçlarını da hepiniz biliyorsunuz. Gerçekten seçim sonuçları ülke genelinde bizim beklemediğimiz, Gallup şirketlerini yanıltan sonuçlar doğurdu. Bunları çok iyi okumak gerekiyor. Yeni Demokrasi Partisi beklenenin üzerinde, bütün negatif pozisyonuna rağmen beklenenin üzerinde oy aldı. Bunlar daha sonra nasıl olacak, nasıl gidecek onları tekrar tekrar konuşacağız. Fakat bütün bunların yanında azınlığımız açısından sevindirici bir olaya şahit olduk. Dört tane milletvekiliyle şu an İran Meclisi'nde temsil edeceğiz azınlığımızı. Bu bizim açımızdan güzel bir olay. Ee, bu tabii ki bunu başarmak çok kolay değildi. Çünkü bu sayıyı mümkün olduğu kadar düşürmek için çalışmalar yapıldı. E, fakat mümkün olmadı. Bunun başında benim şahsi çabamın yanında partimin de artık yavaş yavaş Yunanistan parlamentosunda, Yunanistan siyasi arenasında yükselişe, yükselişe geçtiğini görüyoruz. Ee, zannedersem önümüzdeki dönemde gelişmeler olacaktır. Teşekkür ederim.